Deha dizisi efsane ilk bölümüyle rekorlar kırmaya hazırlandı. Daha birinci bölümden senaryonun kalitesi kendini belli etti. Tabii ki diziyle ilgili büyük gelişmeler var, yeni bir oyuncu daha katılmak üzere hızlıca uzatmadan bahsedelim. Fakat ondan önce eğer siz de Deha'yı beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı herkese göstermiş oluruz. Kötü karakter olan İskender ile birlikte Devran'ın ailesinde köstebeklik yapacaklar, ihanet edecekler olacak. Bir sonraki videomuzda bunlardan bahsedeceğim. Kumarhane sahnelerine daha çok önem verilecek çünkü oraya ünlü bir ismin konuk olarak gelmesi bekleniyor. Gizemli karakter olan İmre'nin de yeni gelen oyuncuyla bir bağlantısı olacak. Herkes çok şaşırdı ama yeni gelecek konuk oyuncunun yıllarca ekranlardan uzak kalmış Adanalı dizisindeki Maraz Ali, yani Mehmet Akif Alakurt olması bekleniyor. Özlenen oyuncunun Kıbrıs'ta Deha'nın çekimlerine katılacağı konuşulmakta. Eğer bu durum kesinse dizi Türkiye rekorunu bile kırabilir. Çünkü Maraz Ali olarak bildiğimiz Mehmet Akif Alakurt'un eskilerden bu zamana büyük bir kitlesi var. Haber çok fazla yaygınlaştığı için doğru olma olasılığı yüksek. Yine de bir sonraki paylaşacağım videoda doğru mu değil mi detaylı araştırıp sizlere kesin bilgi vereceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Dostlarım, görüşmek üzere, hoşça kalın.